Göz kapağı estetiğini hangi durumlarda yapıyoruz? Bir kere yaşla birlikte göz kapağımızda sarkmalar oluyor. Üst göz kapağında da alt göz kapağında da. Üst göz kapağında sarkma olduğunda estetik açıdan bir görüntü bozulması oluyor. Bir de fonksiyonel açıdan da özellikle akşamları böyle bir kapağımızın üstünde biri varmış gibi, yani bir baskı varmış gibi bir bozulma oluyor. Bu da gözümüzü açarken zorlanmamıza neden oluyor. Bu ameliyatın en büyük faydaları bir, o fonksiyonel düzelme oluyor. Yani göz kapağımız daha ferah bir şekilde bakıyor. Bir de estetik açıdan daha düzgün bir görüntü oluşuyor. En güzel avantajı da göz kapağı estetiğinde, üst göz kapağında da alt göz kapağında da hiç iz kalmıyor. Çünkü dikiş izleri kapak kıvrım çizgilerinin arasına saklanıyor. O yüzden bu kadar fazla miktarda biz göz kapağı estetiği ameliyatı yapıyoruz.